Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Site aidatlarına yapılan faiz zamların ve sitelerde yaşanan sıkıntıların ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı harekete geçti. Bakanlık, site yönetimi hizmeti veren şirketlerle ilgili mevzuat çalışmaları yürütmek üzere birim kurarken, benzer durumların ileride yaşanmaması adına gerekli önlemlerin alınacağını duyurdu. Bakanlık açıklamasında şu ifadelere yer verdi. Kat maliklerinin haklarını koruması amacıyla birden çok bağımsız bölümü bulunan konut ve işyerlerinin altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'na göre yönetilmesiyle ilgili faaliyet gösteren firmalara ilişkin mevzuat çalışmaları yapmak, ilgili kamu kurum ve kuruluşları ile işbirliği yaparak site yönetimlerinin sorunlarının çözülmesine yönelik olarak faaliyetlerde bulunmak üzere Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Mesleki Hizmetler Genel Müdürlüğü bünyesinde birim kurularak faaliyete geçmiştir. Kurulan birim, konuya ilişkin kanuni düzenleme çalışmalarının tamamlanmasına müteakip ikincil mevzuat çalışmalarını yürütecektir. Böylece site yönetimi hayatında yer alan bir boşluk giderilmiş olup ikincil mevzuat çalışmalarının tamamlanması ile birlikte sitelerde yaşanan yönetim sorunlarının azalması yönünde önemli bir aşama kaydedilmiş olacaktır. Bu tür haberlerin devamı gelsin istiyorsan videoyu beğen, bildirimleri aç ve kanala abone ol. Ayrıca gündeme dair son dakika gelişmelerini mobil cihazından takip etmek için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play üzerinden ücretsiz indir. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.